Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Teddy oynuyoruz.
Bakalım Teddy olabilecek miyiz arkadaşlar? Ee, en sevdiğimiz oyun ne? Başlamış mı oyun yoksa Almila?
Başlamış.
Eyvah, Teddy biz değiliz. Bir dakika, çok çok ani oldu.
Biz değiliz.
Ay, buralarda bir şeyler olmuş.
Yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı arkadaşlar.
Teddy buradan geçmiş arkadaşlar. Bu kaçtığına göre gitme oraya. Oraya gitme bence, Teddy orada.
Yok, gitmeyeceğim. Ya arkadan arkamızdan geliyor.
Almila, Teddy oralarda olabilir ya da arkamızda. Ya Scary Teacher'da görüyorsun. Burada göremiyorsun da. Allah'tan böyle küçük yerlerden geçemiyor. Değil mi?
Aynen.
Bir dakika. Ay buradan da geçmiş.
Kaçtık.
Ay buralardan da geçmiş Teddy arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda. Sadece biz kalmış gibi hissediyorum.
Şöyle.
Sen?
Yok, aynen.
Sen niye buralarda dolaşıyorsun?
Yaş.
Kaçmayı dene... Ay! Çok yakından geldi bir ses.
Nereden geldi o ses?
Çok yakından geldi ama bilmiyorum.
Buralardan geliyor.
Bir sürü kişi... Aa, bu kaçıyor. Kaçtığına göre bence Teddy oralarda olabilir Almila. Dışarı mı çıktık biz?
Şimdi arabayı pa- Hayır.
Ya şu arabalara binip gidemiyoruz mu? Ne oldu öyle? Bombalar patladı. Hah, Teddy orada. Teddy orada.
Tamam, tamam, tamam.
Gördün mü Teddy? Ne yapacaksın o anahtarı?
Arkamızda.
Ya arkamızda değil, karşımızda.
Bekle, bekle, bekle.
Teddy karşımızda.
Şuraya saklanacağım arkadaşlar.
O bizi görür. Almila görür orada bizi. Görmez mi?
Yok, görmedi.
Bence arkamızda. Bence üç kağıt yapıyor, arkamızdan dolanacak. Bence arkamızda. Galiba bir tek biz kaldık. Bizi arıyor. Vallahi bizi arıyor orada. Orada şu anda arkamızdan geliyor.
Ay. Orada birisi var, orada birisi var.
Şu anda arkamızdan geliyor Almila. Ben sana söyleyeyim. Eğil kaç. Eğil kaç. Ne? Aa, Teddy orada.
Oradan, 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 oradan geliyor.
Teddy'yi gördüm. Bir dakika. Bir dakika, Teddy'yi gördüm orada.
Bekle, kapıyı açtılar mı?
Hangi kapıyı? Şeyi mi? Kilidi.
Açmışlar.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar kapıyı açmışlar.
Aa.
Biz kaçamadık.
Bir tek biz kalmışız. Değil mi? Bir tek biz kalmışız.
Aynen. Bir de anahtar elimizde geziyoruz ya.
Herkes. O anahtar neyin anahtarıydı?
Pembe kapının.
Pembe kapıyı açtığımızda kaçmış mı olacaktık?
Evet.
Ama zaten açmışlar değil mi?
Yani yeşil anahtarı bulup yeşil yeşil sandığa atsalar yeterli. Çünkü orada siyah anahtar var. Siyah anahtarla açıp kapıyı açabilirler.
Ha, ay çok heyecanlı arkadaşlar. Yani bu Teddy'yi seviyorum ben ya. Ama sadece göremiyoruz ya hani nerede falan diye.
Ben de. Aynen.
Oradan biraz tırsıyorum.
Biz miyiz? Hadi.
Biz miyiz? Hadi biz miyiz?
Biziz!
Biziz! Teddy biziz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Ay çok heyecanlı. Şu anda rahatız daha doğrusu, tamam mı? Teddy biz olduğumuz için.
Bizim karakterimiz çok değişik ya.
Biz nasıl bir şeyiz böyle arkadaş?
Birazdan başlayacak.
Arkadaşım. Başlayacak evet, bekliyoruz. Teddy. <laughs> Evet geliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Şimdi ben bir değişiklik yapacağım onları.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hep oradan geliyoruz.
Ters köşe, ters köşe yapacak Almila.
Şimdi ters köşeden geleceğiz. Şuraya bir tane koyalım ya.
O neydi?
Bal.
Ha, anahtarı şey yaptın.
Şimdi herkesi öldürmeye geliyorum.
Kaçın bak bir sürü arkadaş var burada. Yakaladım yakaladım sizi yakaladım yakaladım yakaladım. Kaç kaç kaç.
Gelin gelin buraya, gelin buraya.
Anahtarı kapmış yalnız, nasıl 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 kaçamayacaksın ki?
Ne haber? Kaçamayacak ki.
Kaçamayacaksın.
Gelin buraya, gelin, gelin, gelin. İyiyim sizi, gel.
Ya üstümüze üstümüze gelmesene arkadaşım, kaçsana. Kaç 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 kaç.
Şimdi.
Anahtarları bulup kaçın yani. Açın kapıyı, bir şey yapın. Kaç. Kaçtı.
Ya şimdi oradan geleceğim diye biliyor.
<laughs> Öyle küçük yerlerden geçemediği için Teddy maalesef.
Bak şimdi buradan gelecek o tekrar galiba. Aa, gelmedi.
Kapının arkasına saklanan böyle C E yapalım onlara Almila.
C E.
C E yapalım.
Yok, buradan kaçmış.
Kaçmışlar mı?
Evet.
Kaç kişi kalmış acaba evde?
Aa, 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 aa.
Birisi var orada. Kaç kız? Arkana bak. Aa, bilmiyor ki, arkasını göremiyor ya. <laughs> Arkasındayız halbuki.
Hı. Gel. Ya.
Teddy biraz şey, onlar kadar hızlı ilerleyemiyor. Yavaş gidiyor bence. Ah kaçtı. Kaçtı kaçtı.
Ya kaçıyor.
Ya bir yandan seviniyorum kaçmalarına. <laughs> Ne bileyim, kıyamıyorum.
Neden?
Biraz oynasınlar. Bunlar şey.
Ha. Biz kazandık ve altmış iki puan kazandık.
Hadi canım. Gerçekten mi? Vay. Biz kazandık arkadaşlar. Süperiz.
İnşallah yine biz oluruz.
Ya her zaman Teddy olabileceğimizi sanmıyorum ama bakalım.
Aynen arkadaşlar, bazen üst üste geliyor, bazen bir kere oluyorsun.
Aynen. Bakalım şimdi olabilecek miyiz?
Chapter bir seçin, hadi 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 hadi.
Haydi gelin arkadaşlar oynayalım.
Evet.
Play. Play play play. Bakalım olacak mıyız?
Player player player.
Eğer olamazsak Almila, Teddy olamazsak var ya, e, çok dikkatli olmalıyız.
Biz miyiz?
Hadi.
Biz değiliz.
Değiliz. Biz değiliz. Tamam. Şu anda çok dikkatli oluyoruz.
Of ya.
Bu biz miyiz?
Bu biziz.
Ay ayıcıklı olan Almila. Öbürü kim?
O da annemiz.
Ben yani. <laughs> Ben de mi oynayacağım o zaman şimdi?
<laughs> Arkadaşlar ben olayı anlatayım. Annemiz bizi bebek bakılan yere bırakıyor.
Ha.
Ve ben birazdan geleceğim, sen ayıcı oyuncak ayınla oyna diyor ve gittikten sonra ayı korkunç bir ayıya dönüşüyor.
Ha, anladım. Orada olaylar gelişiyor. Ha.
Bir de ayı gidip ayıptır ama öldürüyor annemizi.
Değişik oyun tasarlamışlar. Ben de diyorum neden bu oyunun bir hikayesi var. Mavi anahtar var. Aldık onu. Ne yapacağız? Aa, çok yakında bir yerde bunlar Almila. Seslerini duydum. Aynen seslerini duydum.
Öldürüyor.
Yaka bak bak bak, Teddy var orada.
Orada orada orada.
Bir dakika, sakin sakin. Bakalım ne yapıyor şimdi?
Sakin.
Ne yaptı?
Orayı, orayı koruyor.
Biz nereye gideceğiz şimdi?
Biz mavi yere gideceğiz.
Mavi oda mı?
Evet, o da.
Mavi odayı bulacağız. Tamam. Hadi çık bakalım, git bakalım.
Bu arkadaşımız geliyor. Ay, ha, kapıyı açmış.
Buradan girersen tuvalete mi giriyorsun?
Tamam.
Bak o gelebilir buradan ha.
Ay ay.
Önümüze çıkabilir.
Ah burada.
Heh, mavi kapı aç. Tamam şimdi.
Şimdi.
Sen nereye gidiyorsun yanlışlıkla sürüne sürüne arkadaş?
<laughs>
Ya mavi kapıdan içeri girmen <laughs> gerekmiyor muydu?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Nerede?
Hissediyorum arkadaşlar, buraya geliyor.
Arkamızda mı? Ne buldun? Kırmızı mı?
Anahtar aldım. Mor anahtar.
Kırmızı mıydı o?
Yok, mor.
Mor oda. Mor odanın kapısını mı bulmamız gerekiyor?
Mor.
Bir dakika, çok dikkatli olalım Almila. Bir dakika şimdi. Ee, mor oda.
Orada, orada, orada.
Nerede? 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 Ben görmedim. Ben görmedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü?
Orada şey bahçedeydi, bahçedeydi. Bakın, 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 orada, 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 orada.
Gerçekten mi? E, peki mor oda nerede?
Onun olduğu yerde.
Bahçede mi oda? Hay Allah, nasıl gideceğiz oraya o zaman Almila?
Evet. Geliyor, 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 geliyor.
Gelmiyor Almila, arkamızda ben bakıyorum hiçbir şey yok.
Bak, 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 bak.
Aa geliyor. Şimdi kaçabilirsin bahçeye, mor kapıya git.
Kaç, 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 kaç.
Mor odanın olduğu yere, ay mor kapının olduğu yere gidebilirsin Almila. Arkamızdan geldiği için o.
Anne oradaydı zaten bizim işimiz.
Ya öyle mi? Burada da her şey birbirine...
Oradaydı.
Aa orada.
Aa, orada, orada.
Öbür oda.
Ee, geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç. Ay çok korkuyorum. Zıplıyor Almila yalnız. <laughs> Bir anda tavşana dönüştü.
Kaçmam için.
Ne oldu, ne diyor? Bir anda tavşana dönüştü Almila.
Ee,
Ay bir şey göremiyorum. Ay nereden geldi bu ses? Almila. Aa yine orada.
biz yapamayacağız.
Yine orada. Yapacağız Almila. Dur hey, şey, telaş yapma, yapacağız. Bekle.
Şimdi
Nerede bu mor oda, nerede?
kapıyı da açmış olabilirler. Bir kapıyı da kontrol edelim.
E, tamam bir gidebilsek oraya, gidemiyoruz.
Bal koymuş.
Ah be, bal koymuş oraya. Şimdi ne oldu?
Yine bal.
E kalksana, niye sürünüyorsun?
Anne kalkamayız.
Neden?
Yine bal.
E sen ballara gidiyorsun ama.
Ama oradan geçmemiz lazım.
Ha. Artık ayağa kalkamayız mı Almila?
Kalkmayacağız.
Neden?
Bizi öldüremiyor bazen.
Biz artık hep böyle sürünerek mi gideceğiz?
Ya orada. <laughs>
Mor kapı nerede Almila? Mor kapıyı bul.
Ne haber, ne haber, ne haber, ne haber?
Bak şimdi seni görecek. Bak şimdi görecek seni.
Hop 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 hop.
E madem ayağa kalkabiliyorsun kalksana.
<laughs> Şekil yapıyorum.
Hızlı hızlı gidesin.
Şekil yapıyorum.
Mor kapıyı bul Almila.
Kapıyı aç, kapıyı aç arkadaşım.
Hadi, hadi. Anne mor kapıyı aramıyorsun sen galiba.
Arıyorum.
Hadi.
Biliyorum ben yerini ama orada olmaması lazım onun.
Evet. Nerede olması lazım?
Şimdi şurada bir yerde.
Heh, tamam hadi.
Şimdi oradan ok çıkacak.
Aç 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 aç. Çabuk ol, çabuk ol.
Aa, kod. Şimdi kaçacağız.
Hayır geliyor.
Hayır, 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 kaçacağız zaten arkadaşım kaçıyor.
Geliyor. Geliyor geliyor. Arkamızda arkamızda bizi takip ediyor Almila. Çok sakin ol, tamam mı?
Çok arkamızda arkadaşlar, çok arkamızda.
Kod bizde. Çok arkamızda ama kodu hemen girmemiz gerekiyor. Kodu girerken arkamızdan bizi yiyebilir.
Kalp atışları var.
Hadi kapıya git, hemen kodu yaz.
Hadi hadi kapıyı açacağım ben.
Hadi zıplama zıplama, normal git.
Koşun abi,
Kod ne? Kod ne? Kaçtık mı?
Kaçtı.
Woo! Süperiz arkadaşlar. Bir Teddy oyunumuzun daha sonuna geldik. Oyunun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Hatta e, Roblox'ta beraber de oynayabiliriz. Değil mi Almila?
Evet.
O zaman vedalaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Kocaman öpüyoruz.